Ben mutant siren kafa. Bu şehri tekrardan yok etmeye geldim. Bu şehri artık ben alacağım. Bu köydeki herkesi öldüreceğim. İlk önce polis binasını patlatacağım. Ondan sonra güvenlik sistemi çökünce bu şehri tekrardan ben alacağım. Ben mutant siren kafa. Hepinizi öldüreceğim. Benden kaçışınız yok. Artık bu şehri kesin alacağım.
Aa, mutant siren kafa geldi. Başkanım ne yapacağız?
Çocuklar size güveniyorum. Bu savaşı alabiliriz. Öldürün şunu bakalım, öldürün.
Tamamdır Ahmet abi. Öldürürüz. Geber lan pislik seni. Gel buraya. Aa, lanet olsun. Başkanım ölmüyor bu. Hayır ölmüyor. Ölsene hadi.
<laughs> Bana bir şey olmaz. Şimdi hepinizi yok edeceğim. Gelin buraya. Sen de gel. Seni de yiyeceğim. <laughs> Hepsini öldürdüm. Bütün adamlarını öldürdüm Ahmet abi. Ve şimdi senin de sonun geldi. Seni de öldüreceğim. Ama daha sonra. Şimdi değil. Ben şimdi gidiyorum. Görüşürüz bakalım. <laughs> Lanet olsun. Bütün adamlarım öldü. <laughs> Bütün adamlarımı öldürdü şerefsiz mutant siren kafa. Onu geberteceğim. Hemen Gürol aramam lazım. Gürol'u bilgilendirmem lazım. Bu nereden çıktı başımıza? Normal siren kafa bitti. Şimdi de mutantı mı geldi kardeşim? Neyse. Bütün adamlarım öldü. Hepsi şehit oldu. Gideceğim şimdi Gürol'u arayacağım. Oh, hadi bakalım çaldıralım bakalım telefonunu.
Benim bayağı bir uykum geldi ya. Hadi Alper sen de yatağa gidiyorsun oğlum artık, tamam mı?
Babacım ya benim daha uykum yok.
Hadi Alper yatağa gideceksin. Bak saat gece 1 oldu. Ve sen hala uyanıksın. Senin bu yaşta bu kadar uyanık kalman hata, tamam mı?
Neden ki babacım?
Çünkü büyümezsin, hep boyun böyle küçük kalır. Uyuyunca boyun uzuyor, tamam mı? Ve daha çok sağlıklı oluyorsun oğlum benim.
Tamam babacım ya, gidip uyuyacağım.
Ya aferin, hadi gel bakalım. Seni ben odana bırakayım. Ben de oradan uykuya gideyim. Aşkım benim çok uykum geldi ya. Ben bir uyumaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam aşkım tamam.
Sen ne zaman gelirsin?
Yarınki yemekleri yapayım geleceğim ben de. Ben de bir yarım saate gelirim.
İyi tamam. Kardeşim sen daha uyumuyor musun?
Yok kardeşim ben uyuması, daha yeni gece başlıyor oğlum.
<laughs> Ne yapacaksın oğlum bu saatte?
Kardeşim ne yapayım oğlum işte. Film izleyeceğim kardeşim ekrandan. Ne olacak oğlum, sen git yat uyu kardeşim, ben daha uyumam.
İyi tamam kardeşim. Bütün gece böyle uyanık kalıyorsun. Sonra sabahleyin de bütün gün uyuyorsun kanka.
Ne yapayım kardeşim ya, ben geceleri seviyorum oğlum. Ben gecelerin adamıyım yani. Geceleri akıyorum kardeşim.
<laughs> İyi tamam kanka. O arkadaşlar ben sana kendinize hoş geldiniz bakın. Nasıl izlemişsiniz çalışkansı. Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış kan zil tıklayanların inşallah en çok istediği şeyler de kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış kan zil tıklayanların inşallah en çok istedikleri dualar kabul olur ve bütün dilekleri inşallah kabul olur. Amin. Ve arkadaşlar yorumları da çalışkan söylemez, müsaitmez yorumlarını kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Dediklerimi yapın. Alper hadi oğlum yatağa gidiyoruz, tamam mı?
Of ya, ne güzel burada Arda abiyle birlikte film izleyecektik.
Evet kardeşim, Alper'le birlikte film izleyecektik.
Sus Arda, çocuğa gaz verme.
Babacım ben uyumak istemiyorum.
Hayır Alper, uyuyacaksın dedim sen, tamam mı? Arda şuna bir şey söylesene.
Evet Alper, uyuman gerekiyor senin. Senin daha yaşın küçük, tamam mı evlat? Sen böyle büyü, biz seninle her gün film izleyeceğiz, tamam mı?
Söz mü?
Söz söz, merak etme.
Evet, büyüyünce oğlum izlersin, merak etme. Oyun bilgisayarında oynarsın, istediğin her şey yaparsın. Ama şu anda senin uyku vaktin, tamam mı? Hatta geçti bile.
Tamam babacım.
Hadi gel bakalım şimdi. Sen şöyle yatağına geç, uyu. Ben de yatağıma gidiyorum, tamam mı? İstediğin bir şey var mı?
Yok babacım.
Tamamdır, sütünü içtin değil mi?
Evet içtim babacım.
Tamamdır o zaman. Hadi bakalım, sana iyi uykular canım oğlum.
İyi uykular babacım.
Hadi bakalım şöyle kapını da kapatalım senin. Ben de gideyim bu uyumaya ya. Bayağı bir uykum geldi ha. Aa, telefon çalmış. Birisi beni aramış ya. Kim aramış acaba? Dur bir dakika. Açalım şöyle telefonunu. Alo efendim.
Kardeşim benim Ahmet.
Ah Ahmet abi sen misin?
Evet kardeşim, hemen buraya gelmen lazım.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Evet kardeşim, kötünün de kötüsü oldu.
Nasıl ya? Nasıl kötünün de kötüsü oldu?
Kardeşim hemen karakola gelmen lazım. Mutant Siren Kafa köyümüze geldi.
Ne? Mutant Siren Kafa köyümüze mi geldi?
Evet kardeşim, şehrimize geldi mutant Siren Kafa.
Lanet olsun ya. Mutant Siren Kafa da ne böyle? Yeni mi çıktı?
Evet kardeşim, mutantlaşmış hali. Yani Siren Kafa mutantlaşmış kardeşim. Büyük ihtimal yıldırım çarptı ve ondan sonra mutant oldu.
Ne diyorsun sen ya? Lanet olsun. Peki ne yapacağız biz şimdi?
Bilmiyorum kardeşim. Bütün adamlarımı öldürdü.
Ne? Bütün adamları öldürdü mü? Polis abilerimiz öldü mü?
Evet kardeşim, maalesef ki polislerin hepsini öldürdü. Baskın yaptı karakola. O yüzden hemen buraya gelmen lazım. Köyü tekrardan kurtarman lazım, tamam mı? Bütün her şey senin elinde.
Lanet olsun ya. İyi tamam. Hemen geliyorum, tamam mı Ahmet abi? Orada bekle beni. Karakolda bekle. Bak iyice bir yere gizlen, tamam mı? Seni de öldürmesin.
Tamam kardeşim. Hemen gelmen lazım ama.
Tamamdır, hemen geliyorum Ahmet abi. Lanet olsun ya, lanet olsun. Mutant Siren Kafa şehrimize gelmiş. Of ya. Siren Kafa'nın mutantlaşmış hali.
Bu köyü yok edeceğim. Ah, patlattım burayı. Bu köyü patlatacağım. Her yeri yok edeceğim. Ben mutant siren kafa. Başka nereleri var? Burayı da patlatayım. Ondan sonra her yeri patlatayım. Köylüler neredesiniz? Dışarı çıkın. Hepinizi yiyeceğim.
Ah lanet olsun. Bir yerden patlama sesi geldi. Bir yer patladı. Neler oluyor Allah'ım yarabbim ya. Neyse benim silahlarımı alıp hemen benim karakola gitmem lazım.
Kardeşim.
Arda duydunuz mu patlamayı?
Evet kardeşim duyduk, bir yer patladı. Ne oluyor gene? Sen uyumuyor muydun?
Arda kardeşim size bir şey anlatacağım.
Aşkım neler oluyor, çok korkuyorum.
Babacım kurtar beni.
Ah Alper'i alıp geliyorum, bekleyin beni burada. Lanet olsun, lanet olsun, ne yapacağız biz şimdi?
Babacım bir yer patladı, patlama sesi geldi. Çok korkuyorum.
Korkma Alper, korkma. Gel bakalım, seni aşağı indiriyorum, tamam mı? Annenin yanında duracaksın.
Sen nereye gidiyorsun babacım?
Alper ben köyü kurtarmaya gidiyorum, tamam mı?
Aşkım gene ne oldu söylesene bize. Evet kardeşim ne oldu gene köye?
Bize bir şey söyle.
Arda, kız polis, Alper beni şimdi iyi dinleyin tamam mı? Mutant siren kafa şehrimize gelmiş.
Ne, mutant siren kafa mı?
Evet kanka, siren kafanın mutantlaşmış hali. Yani siren kafa yıldırım çarpıyor ve ondan sonra ikinci evreye dönüyor. Yani o da mutant hali.
Oğlum oha ya.
Evet kardeşim, lanet olsun ki böyle bir şey oldu. Neyse ben şimdi benim karakola gitmem lazım tamam mı? Bütün polisleri öldürmüş şehirdeki.
Ne yapacağım peki kardeşim sen tek başına?
Kanka Ahmet abi orada. Ahmet abi benim oradan kurtarmam lazım. Hadi gel bakalım şöyle. Hemen şöyle silahlarımızı almam lazım. Zırhlarımızı alalım şöyle. Tamamdır. Zırhlarımızı giydik. Hadi kardeşim ben gidiyorum tamam mı? Sen burada aileme sahip çık.
Tamamdır kardeşim, merak etme. Bak lütfen gözünü seveyim dikkatli ol tamam mı?
Tamamdır kanka, ben dikkatli olacağım. Size dikkatli olun tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hadi bakalım ben gidiyorum. Alper oğlum annenin sözünü dinle.
Tamam babacım, dikkat et.
Tamamdır hadi bakalım ben gidiyorum.
<laughs> Sıra geldi Ahmet abiye. <laughs> Seni de yiyeceğim Ahmet abi. Sen de artık yolun sonuna geldin. Ve işim bitti. Son cümlelerini bana söylemek ister misin? <laughs>
Yardım edin, yardım edin.
Ah, Ahmet abinin sesi bu. Neyse gidelim bakalım. Acaba orada mı? Lanet olsun, mutant siren kafa orada. Arkadaşlar bu ne böyle? Çok korkunç.
Yardım edin, beni öldürecek, yardım edin.
Ne? Öldürecek mi? Lanet olsun. Lan Ahmet abi rahat bırak tamam mı senin mutant siren kafa? İşini bitireceğim şimdi senin. Yolun sonuna geldin. Artık hiç kimseyi öldüremeyeceksin.
<laughs> Merhaba Gürol. Bayağıdır görüşmüyorduk. Bak gördün mü? Sana tekrardan şehre geleceğimi söylemiştim. <laughs>
Evet söylemiştin ama ben seni öldürmüştüm tamam mı? <laughs> Ama şimdi tekrardan yeniden öldüreceğim, anlıyor musun beni?
Hayır, ilk önce Ahmet abi öldüreceğim. Ondan sonra da seni öldüreceğim. Ve sonra karını öldüreceğim. Ve çocuğunu. Ve sonra arkadaşını. Ve sonra tüm köyü.
Lan yeter artık lan, işini bitireceğim, gel buraya.
Gel buraya. İşini bitireceğim senin evlat. Kaçma benden.
Allah arkadaşlar çok güçlü, çok güçlü, lanet olsun, çık buradan tamam mı? Ahmet abi rahat bırak. Ah arkadaşlar çok güçlü, çok güçlü.
Evet, daha güçlendim ve geri geldim. Senin işini bitirmeye geldim. Vurma bana. Çünkü bana işlemiyor. Al bakalım. Al bakalım. Al.
Ah ah arkadaşlar ah, canım çok acıyor. Vurma vurma. Ah hayır, git buradan pislik seni. Git buradan. Arkadaşlar işlemiyor ona. İşlemiyor.
Al bakalım. Al bakalım. Ah. <laughs> Ne oldu? Ayağa kalkamıyor musun?
Arkadaşlar lanet olsun. <laughs> İşini bitireceğim senin. Gel buraya. Ah, ah, al bakalım. Al bakalım. Ah, hayır. Bırak beni. Bırak beni.
<laughs> Çok güçsüzsün. Daha da güçsüzleşmişsin. Al bakalım. Al bakalım. <laughs> Neyse, sana bu kadar acı yeter. Ben şimdi gidiyorum. Sonra tekrardan görüşürüz. <laughs>
Kardeşim, İyi misin? Ayağa kalk.
Ah Ahmet abi, kaburgalarım çok acıyor. Canım çok acıyor.
Kardeşim, bir şey olmadı değil mi? İyisin değil mi?
Evet biraz daha iyiyim. Ah, gitti değil mi o?
Evet kardeşim, gitti, seni bırakıp gitti. Görüyorsun değil mi? Daha da güçlenmiş.
Evet ya, siren kafa daha da güçlenmiş. Mutant tane daha da güçlü. Canım çok acıyor. Neyse o zaman biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki bölümü bekleyin. Bakalım bir dahaki bölümde neler olacak. Arkadaşlar şu anda ekranda iki tane video çıktı. Ah canım çok acıyor. Sola ve sağa çıkanlardan birisine tıklayanların inşallah en çok istediği şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekran çıkan videoları tıklayın. Sola ve sağda video var. Tıklayın ikisine de. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize bakın arkadaşlar. Bay bay.